Herkese merhabalar. Furkan Bey, bugün neredeyiz?
Bugün Gebze Şehit Oktay Kaya Caddesi üzerinde 3 katlı satılık dükkan portföyümüzdeyiz.
O zaman portföyümüzü inceleyelim.
Aslanım, dükkanımızın ikinci katı kaç metrekare?
Mevcutta 80 metrekare olan alanımıza 30 metrekarelik alanı da dahil ederek toplamda 110 metrekarelik bir kullanım alanına sahip olabilirsiniz. Furkan Bey, bodrum katımız kaç metrekare?
Bodrum katımız 105 metrekare net kullanıma sahiptir. Giriş katımız 80 metrekare net kullanım alanına sahiptir.
Portföyümüzü daha detaylı incelemek isterseniz bize ulaşabilirsiniz.